Merhaba, ben erenfall. Bu videoda en çok indirilen modları YouTuber'lar ile beraber deneyip puanlıyoruz. Ayrıca gelen YouTuber'lara bizzat teşekkür ederim. Bu videoda 20 like gelirse yeni videosu gelecektir. İyi seyirler. İlk modumuz Eat animasyon, yani yemek animasyonları ve bu modun 20 milyon indirmesi varmış. Aynen, altın elma veya diğer yemeklerde aynen tek tek yavaş yavaş azalması, daha gerçekçi olması. Su, aynen suda falan. Sütte. Ha, sütte yok. Hocam nasıl sence, beğendin mi?
Valla güzel gibi ama yani gereksiz bir mod.
Tamam. Öyle.
Eating Animation'a 5 üzerinden 3.
Evet, ikinci modumuzda map modu, yani Journey Map diye geçiyor. 316 milyon indirmesi varmış. Direkt açmak için J'yi kullanıyorsunuz. Buraya geldiğimizde yakınımızdaki inekler olsun, şeyler olsun. Lava pit varmış mesela, bunlar, bal kabakları. Her şey gözüküyor, çok güzel. Hatta bizim Berat'ın bile burada olduğu gözüküyor. Böylece Berat'ın direkt yanına gelmiş oldum. Burada Berat var. Merhaba.
Bu adam merhaba.
<laughs> Şimdi bir dakika.
<laughs> Sen hep Survival dünyama nasıl girdin ya?
Hiç sorma. Oh, pardon. Hemen buradan bu arada Berat'ın olduğu yeri B tuşuyla direktmen böyle işaretleyip atıyorum buraya. Geliyorum. Berat yazıyorum. Ondan sonra save diyorum. Haritada direktmen böyle gözüküyor.
Valla çok işe yarayan çok müthiş bir mod. Ama benim bildiğim kadarıyla şöyle oluyor. Bu yetkiler açıkken teleportlanma olayı oluyor. Yetkiler kapalıyken teleportlanma olmuyor, sadece gösteriyor. Journey Map'e 5 üzerinden 5.
Bu da üçüncü modumuz. Toplamda 83 milyon indirmesi varmış. Chat diye geçiyor. Bu modda aslında pek bir şey yok. Yani chat'e geliyorsun, selamünaleyküm diyorsun ve burada kafan şöyle. Mesela Berat'ın kafası da var burada. Ya bu kadar.
Chat'i ise 5 üzerinden 0.
Dördüncü modumuz ise Item Highlighter diye geçiyor. 60 milyon indirmesi varmış. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela üzerimdeki iki tane item bunlar var. Baltayla kazma. Yeni gelen itemları daha rahat görmem için mesela böyle yıldız var etrafında. Tek tek.
Seviyorum.
Sence nasıl mod?
Meşalemi falan mod gereksiz ama eğer böyle şeyse, hiçbir şeye dikkat etmeyenler falan olursa mantıklı bir mod. Böyle envanterine ne girip ne girmediğini, mesela önemli bir eşyayı aldıysa ama haberi yoksa.
Sana göre her şey gereksiz. Tamam.
Item Highlighter'a 5 üzerinden 2.
Beşinci modumuz ise Nature Compass. 246 milyon indirmesi varmış. Bunun olayı ise sağ tık yaptığımızda burada istediğimiz bütün biyomları veya ne bileyim başka şeyleri bulabiliyoruz. End varmış. <laughs> End asla gitmeyelim duruyor yanlışlıkla. Donmuş nehir. Direkt ben aramayı başlat diyoruz sol üstten. Sol üstte bütün her şeyi söylüyor. Ama elimizden yanlış kişi yapınca olmuyor. Bataklık deyip aramaya başlat diyeyim. En yakın 143 mesafeymiş bu tarafta o zaman.
Aynen, direktmen bataklık burada. Sence bu modu beğendin mi? Nasıl mod?
Mod çok iyi bir mod. Yani çok işe yarar bir mod bu. Yani arayacaksın. Mesela atıyorum başka bir şeye ihtiyacın oldu. Direkt buradan tak diye şey yapacaksın. Konumunu gösterecek, gideceksin. Nature Compass'a 5 üzerinden 5.
Evet, 6. modumuzdayız ve bunda Distant Horizons, yani 18 milyon indirmesi. Abi uzakları daha fazla görebiliriz. Yani isterseniz 16 chunk'lı olun, isterseniz 8 chunk'lı olun, uzakları gösteriyor. Ama lakin bir farkı var. O da böyle tek piksel ya. Bir piksel falan yani. Sence nasıl hocam?
Gayet güzel de sistemi kötü olanlara önerilmez. İyi olanlara da önerilmez. Yani böyle 300-400 bin liralık bir sisteminiz varsa önerilir. Çok kastırıyor çünkü oyunu.
<laughs> Evet ama bayağı işlevisi var tabii ki.
Abi güzel mod ama optimizasyonu bok gibi. O yüzden 5 üzerinden 3 olsun.
7. modumuz ise Terralith, yani 56 milyon indirmesiyle beraber biyom modu diye geçiyor. Dışarı baktığımızda şurada bir kuraklık görüyorum. Burada farklı ağaçlara görüyorum. Başka ne görüyorsun hocam? Ben başka bir şey göremiyorum yalnız.
Çakıl makıl var, atnezit var şey Nether'daki bloklar olan. Garip garip şeyler var abi, çok iyi bu arada mod.
Madenler de bayağı farklı. Hatta su falan da bayağı değişik. Yani ilk defa böyle bir magmaların olduğu. Şey değil mi bu? Nether'daki neydi o beyaz biyomun adı?
Evet evet. Şey sen getir adını. Bak ben de unuttum ya.
<laughs> Aynı o biyoma benziyor bu arada, hiç sorun değil. Bazalt bazalt. Aynen bazalta benziyor.
Ha, Bazalt. Hiç nefret ederim o bölümden.
Bence bir güzel olmuş sence?
Harika ya, ben beğendim bunu baya. Açık dünya oyunu gibi.
Aynen öyle.
Farklı biyomlar ekliyordu. O bayağı güzeldi ya. O 5 üzerinden 5 olsun. Hoşuma gitti bayağı benim.
8. modumuz ise Biome Plenty diye geçiyor. 203 milyon indirmesi var. Hocam baktığında bordo ağaçlar var. Bayağı çam ağaçları var.
İndirme sayısını hak ediyor ya.
Öyle bence de.
Madene girmiştim de. Madende örümcek ağ falan var. Oraya da bir bakalım istersen.
Olur, gayet olur. Beyaz ağaçlar var. Yani diyecek bir şey bulamıyorum bu arada.
Gayet iyi bu arada. Yani iyi. O kadar.
<laughs> Dediğimiz gibi madenler de baya baya yani ağlar falan, ilk defa böyle bir ağlar görüyorum ve burada örümcek yumurtaları var.
Örümcek yumurtası var.
Hemen zıpla hocam. <laughs>
<laughs>
Bunları artık tavada yumurta yaparsınız. Bir sürü yumurta var yalnız. Bunlarda takılma olayı var mı peki?
Yok ya, takılmalı ya.
Bunlarda tırmanma var.
Olsa aa tırmanma bak onu bilmiyordum. İyi mevzuymuş.
Bunlarda yok ama. Gayet güzel ya. Bu tarz bir sürü maden vardır illa.
O da iyiydi ama eksikleri vardı bence. 5 üzerinden 4 olsun o.
Evet, 9. modumuzda karşınızdayım. Traveler's Back diye geçiyor. Ve 50 milyon indirmesi var. <laughs>
Modun olayı arkadaşlar yani gördüğünüz gibi çanta. Başka bir olay yok yani. Ama çantaların özellikleri var. O bayağı güzel. Ne bileyim mesela balkabağı çantası var.
Mesela.
Balkabağı çantası ne işe yarıyor? Enderman'ın gözüne bakınca Enderman sinirlenmiyor.
Ve onun gibi bir sürü çantamız var. Benim en sevdiğim şahsen Kek Gezgini diye bir çanta varmış. Bir de Ender Dragon, onları sevdim.
10 saniye yenilenme falan veriyor. Gayet güzel. Karpuz çantası mesela, karpuz dilimi veriyor.
Tilkinin mesela tilki hız veriyor. Tilki çantası hız veriyor. Ama eksi 10'da şey veriyor.
Gayet iyi.
Zıplama eksi 10'da zıplama şeyi veriyor. Anladın ha.
Anladım. Ama gayet güzel mod bu arada, kullanılır. Şimdi burada tankları falan filan da var hatta.
O biraz kaçık ama ufacık kaçıklık yani abartıya kaçmış ama güzeldi. 5 üzerinden 4,5 olsun o da.
10. modumla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer First Person modelimiz var. 17 milyon indirmesi varmış. Sadece bir işlevi var. Başka bir şey yok yani. Gövdemiz. <laughs> Yani ayaklarımızı falan görüyoruz, bu kadar abi.
Evet.
Hani F6'ya falan basınca bazen değişiyor, düzeliyor.
Başka bir olay yok.
Yani bu kadar. Hayır.
Bu kadar.
<laughs> Lan.
Aa, uçmadın. Neden uçmadın?
Dur, bir daha dene. Oha.
Heh.
Oha.
Ya abi acayip boş bir şey ama çok hoşuma gitti. O da 5 üzerinden 3 olsun.
Evet, sıradaki modumuz ise 11. mod. Yani Not Enough Animation diye geçiyor. Yani bu animasyon katıyor. İşte ne bileyim, haritaya bakarken, elma yerken veya bir yere tırmanırken ki animasyonu şey yapıyor. Bunun ise 50 milyon indirmesi varmış.
Hocam bu modda tırmanırken şu şekilde şu tırmanma animasyonu gösteriyor.
Bir şey değil mi? Gayet güzel gözüküyor ya.
Böyle sağa sola falan bakabiliyoruz.
Evet.
Buradan bu şekilde tırmanma vesaire. İnerken nasılmış ya? Aynı. Değişen bir şey yok.
Yani.
Onun haricinde harita vesaire, elma, bunları yemek yeme animasyonları arkadaşlar daha Minecraft'ın vanilla sürümlerine göre daha farklı. Mesela bu modda yemek yerken bu şekilde gösteriyor yemek yediğimizi. Ondan sonra harita tutarken bayağı canlı bir şekilde haritaya buradan böyle bakabiliyoruz. Bunda böyle güzel bir yanı var.
Sence hocam bu mod gerçekten güzel mi veya gereksiz mi? Yani nasıl?
Bana kalırsa çok bir tık boş bir mod ama küçük detay, hani büyük mod paketlerinde küçük detay modları çok önemli olduğu için açıkçası bana kalırsa 10 üzerinden puan verecek olursak 10 üzerinden 7 veya 8 olabilir.
Evet, sıradaki modumuz ise 12. mod, yani Carry On modu ve toplamda 15 milyon indirmesi varmış.
Bunu herhangi bir mobu, yani direkt moblar diyeyim ben size, bunu taşımanızı sağlıyor. Golem bile olsa bunu taşıyabiliyorsunuz.
Ve ayrıyetten hocam bir tane kutup ayımız var, onu da bir taşı.
Burada bunu koy,
Ben de hocamı taşıyabiliyorum.
payısını da taşıyabiliyoruz.
<laughs> Böyle bir mod.
Evet.
Yani
Adam beni taşıyabiliyor abi.
ve bunların haricinde sandıkları, ocakları taşıyabiliyoruz.
Diyelim hayvan gibi eşya var. Envanterin de hani kısıtlı. Bunu şimdi alacağım, buradan kıracaksın, eşyalar dökülecek vesaire. Gideceksin diğer chest'e koyacaksın falan. Yani çok uzun sürüyor ama sen buradan bunu aldın mı, buraya koydun mu bu iş tamamlanıyor abi. Herhangi bir eşya dökülmeden, herhangi bir envanter düzenlemesi de yapmadan bunu bu şekilde taşıyabiliyoruz. Bu gerçekten hani bayağı işlevsel bir şey. Sırf bunu.
Evet, sıradaki modumuz ise 13. yani Better Combat. 11 milyon indirmesi varmış.
Abi hep de ben gösteriyorum. Bu adam beni çalıştırıyor abi bu videoda. <laughs> Konuk olarak geldik. <laughs> Köle gibi çalışıyor.
<laughs> Bunların hepsi gerçek.
<clears throat> Arkadaşlar, Better Combat zaten hani çok da anlatılacak bir şey yok. Bayağı combat sistemini, Minecraft'ın o sade combat sistemini, zıplaya zıplaya vurduğumuz combat sistemini değiştiriyor. Burada işte elmas balta olur, elmas kılıç, ondan sonra herhangi bir combat item'ı burada gayet şey yapıyor. Hani daha iyi hale getiriyor. Mesela burada baltayı vururken böyle bu şekilde gösterirken elmas kılıçta da aynı şekil. Tabii elmas kılıcın şeyi daha farklı olduğu için şu cadıda göstereceğim. Mızrak olarak göstereceğim. Mızrak da abi hani bu şekil vurduğumuzda,
<laughs> Mızrağı biraz <laughs> adamın cadının içinde.
evet, cadının içinden geçti. Şimdi bu modun en iyi kısmını göstereyim ben size. Elmas kılıç aldığınızda, yani herhangi bir kılıç vesaire combat item'ı aldığınızda arkadaşlar, normalde bu Minecraft'ın orijinalinde de var ama bu Better Combat burada daha iyi bir şey yapıyor. Siz burada birkaç blok uzakta olsanız da vurduğunuzda, şu mesafeden vurduğunuzda normalde herhangi bir moba, burada yanında başka moblar da olmasına rağmen kılıcı savurduğu için diğer bütün mobları etkiliyor. Yani şöyle göstereyim. Ama bunlar biraz geriye kaçtığı için şu an onu vuramıyoruz. Biraz yakınlaşması lazım. Burada kritikler bu arada geçerli. Bu combat sisteminde de kritik vurabiliyorsunuz zıplayarak tabii tekrardan. Abi buna benim puanım, mod bayağı aslında bir yandan da işlevsel.
Hmm.
Benim buna puanım 9.5. Kurulumu zor değil bu arada. Bak YouTube videolarını izle. Ben de kendi yorumlarında görüyorum. Abi yok bunu indiremedik. Yok abi bu nasıl iniyor lan? Oğlum ben onun videosunu çekemem. Abi hani diğer YouTube meslek <laughs> arkadaşlarımdan da öğrenebilirsiniz.
<laughs>
Bu zor bir şey değil yani. Her neyse hocam.
Bana öyle şeyler yazmayın.
<laughs> Bana öyle şeyler yazma. Ben bilmiyorum yani. <laughs> Ben kuzenime yaptırıyorum. Mod aslında bana kalırsa bir tık nasıl desem boş bir mod ama gene size de gösterelim. Burada suyun altında mızrak atarken bu şekilde su damlacıkları çıkartıyor.
Ama herhangi bir mızrak gibi vesaire bu gibi şeylerde şey yapıyor. Balta falan burada tabii işlemiyor.
Hocam burada Aquaman gibisin şu anda, her yerden baloncuk çıkıyor.
Evet, bu o da var. Şey yaparken böyle gezerken vesaire baloncuklar falan da çıkabiliyor.
Peki bilmedikleri bir şey var. Bunu göstermeni istiyorum. Nefessiz kalınca sen tek tek canın gittiğinde baloncuk çıkartıyorsun. Bunu biliyor muydun?
Aa, bunu bilmiyordum.
<laughs> Boğulmuş vibe vereceksin şimdi. Ya boğul artık.
Hemen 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 test edelim abi.
<laughs>
Yani
Evet, gördüğünüz gibi böyle boğulduğunda baloncuklar hem suyun üstüne patlıyor hem de adam ölüyor bir dakika.
bana kalırsa çok boş bir mod. Yani yine dediğim gibi ufak tefek böyle minik detay modları kesinlikle hani büyük mod paketlerinde lazım oluyor. 10 üzerinden 6 falan vereceğim. Çok bir işlevi de yok zaten hani. Bir mızrak atıyorsun, arkasından bubble çıkıyor. Oley falan, yani bunun bir <laughs> olayı yok yani.
Evet, sıradaki modumuz ise 15. mod, yani Deeper and Darker diye geçiyor. 9 milyon indirmesi varmış.
Hocam ilk olarak bloklara gelelim. Şu şekilde blokları göstereceğiz. Bloom tahtaları, ondan sonra Bloom slab, ondan sonra işte fence, ondan sonra şu geçiş kapısı neyse artık.
Hı hı.
Ondan sonra kapısı bu şekilde. Ondan sonra trap,
Kapı güzelmiş. Bunun kapısı gerçekten güzelmiş.
evet, trapdoor da aynen bu şekilde. Bunlar fena değil, güzel duruyor. Ondan sonra basamağı aynen bu şekilde. Bu şu an sculk taşı mesela, bunları koyabiliyorsunuz. Bunları bu şey kesicisi sayesinde taş yontma makinesi ile arkadaşlar sculk taşını buradan herhangi bir şekil vererek işte bunu mesela tuğla halinde bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunun da bu şekilde varyantları var. Bunu da artık kendiniz görüp test edebilirsiniz. Hocam bu şöyle bir zırhımız var. Muhafız diye geçiyor bu da işte sculk zırhı. Bu size hani daha böyle elmas veya netherite setlere göre daha fazla özellik verebiliyor. Bu şekilde kılıçları falan da ekliyor. Balta, kazma, ondan sonra bir de kürek, bunları falan ekliyor. Bayağı aslında güzel şeyler.
Uf, çok güzel bu arada.
Elitrası bayağı güzelmiş. Sivrisinek kanadı gibi duruyor ama bir şey... Oha!
Oo, arkandan çıkanı görmen lazım.
B'ye basınca boostluyor. Elytra'nın boost'u var arkadaşlar. B'ye bastığınızda sizi boostluyor ama aşağıda da bir cooldown var. Bu portalı açabilmek için arkadaşlar Deep Heart almanız gerekiyor. Yani derinin kalbi diye geçiyor işte burada Türkçe yamasıyla, oyunun mükemmel Türkçe yamasıyla. Buradaki gördüğünüz portalı normalde zaten Vanilla'da açamazsınız ama bu mod sayesinde açabiliyorsunuz. Buyurun abi. Şimdi bunun boyutu da bu şekilde, aynen Nether gibi farklı biyomlara sahip. Bu mesela olduğumuz biyom bu şekilde. Sculk biyomu galiba, ne biyomu olduğunu pek ben de bilmiyorum ama Sculk'la alakalı olduğunu düşünüyorum tabii ki de. Yani hocam Ben anlatırken yoruldum. Bayağı büyük bir modmuş açıkçası. Ben bayağı sevdim. Ben buna 10 üzerinden 10 veririm bu sefer. Gerçekten hakkını vermişler. Mojang'ın yapamadığını burada bayağı üstünü üstüne koymuşlar böyle resmen. Ben bunu 10 üzerinden 10 veririm. Süper bir mod. Kesinlikle de öneririm. Hani böyle bir maceracı mod paketiyle yapıyorsanız kesinlikle bunu ekleyin derim.